Etika, etos, etik ya da dilimize yerleşen söylemiyle etik. Bir karmaşa dönüp duruyordu etrafta. Sonra davranışlar şekil değiştirdi, eylemler huzursuzluk getirdi insanoğluna. Ve karar verildi. Doğru yanlıştan ayrılmalı, kötüye karşı iyi korunmalıydı. İnsan bu değerlerle var olmalıydı. İşte o zaman etikten söz edilmeye başlandı. Bir anlamda etik davranmak, ahlaklı olmak anlamını taşıdı. Kişi etikse farklı demekti, öncelikli demekti, saygı duyulan demekti. Etik olmak kişinin sahip olması gereken iyi alışkanlıkları bilip, takip etmesi gereken görev ve sorumlulukları yerine getirmesi demek oldu. İnsan davranışının etiksel temelleri yaklaşık 2000 yıldır her sosyal bilime yansır. Antropolojide bir kültürü diğeriyle kaynaştıran, ekonomide kıt kaynakları halkça paylaştıran etiktir. Siyaset biliminde güçlüyü, kriminolojide suçluyu inceler. Sosyolojide grup dinamiklerinin köklerine giden, psikoloji ve tıpta tedavi eden, hukukta iyi davranışları ilke ve yasalara dönüştüren etiktir. Birey merkezli davranış ve yaşam biçiminin yoğun olduğu günümüzde etik sözcüğü etkisini artırmıştır. Maksimum fayda, maksimum kar tutkusunun kural tanımadığı iş hayatında toplumsal barışı gözetmek ve bireye yüksek değer katmak için meslek etiği standartları devreye girmiştir. Yeni bir form oluşturmaya çalışan Türkiye sağlık sektöründe kurumlar hemen hemen aynı teknolojiye ve aynı fiziki koşullara sahiptir. Kurumların farklarını hizmetin veriliş şekli ve kurumsal değerleri belirler. İşte bu noktada kurumların nasıl hizmet ettiği ile hizmet etiği önem kazanır. İsmini sektörde etik duruşun lideri olmak amacına uygunluğundan alan, kendini sağlık etiğini uygulama misyonu ve ayrıcalığıyla konumlandıran, önce hastayı merkeze koyan, standartize edilmiş ve belgelenmiş kaliteli sağlık hizmetini ekonomik koşullarda veren bir anlayışla yapılanan Etika İncirli Hastanesi Mayıs 2007'de hizmete başlamıştır.
Etika İncirli Hastanesi, deneyimli, çağdaş tıbbi bilgiye sahip uzman doktor kadrosu, değerli konsültan öğretim üyeleri, sevecen, hasta bakımında uzman hemşireleri, hastane içinde geçireceğiniz saatlerinizi kolaylaştırmakla görevli tüm diğer çalışanları, yeni ve yüksek teknolojiye sahip tıbbi donanımı, insan sağlığına saygılı ve hasta güvenliğine odaklı hizmet ve yönetim anlayışıyla yeniden yapılanırken, modernizasyon ve renovasyon sürecini de bir ay içinde tamamlamıştır. Etika İncirli Hastanesi, benzerlerinden üst düzeyde kalite, modern teknoloji ve deneyimli ekiplere sahip en tercih edilen merkezler olma konusunda iddialı servislerini Mükemmellik Merkezleri adıyla hizmete sunmuştur. Bu servisler acil servis, doğum ve kadın sağlığı, yeni doğan yoğun bakım, kardiyoloji, gastroenteroloji, girişimsel radyoloji ve görüntüleme, fiziksel tıp ve rehabilitasyon, ortopedi ve travma ile inme merkezidir. Etika İncirli Hastanesi acil servisi hizmetlerini üst düzeyde ve 365 gün 24 saat verme konusunda iddialıdır. Doğru uzmanlık dalına yönlendirilmek, tüm tedavi alternatiflerini bilmek, sağlığınızla ilgili hiçbir kararınızda oldu bittiye getirilmemek için sadece acil girişim değil, danışma hizmetinin de verildiği aile hekimliği anlayışını 24 saate çıkartmaktadır. Etika İncirli Hastanesi Doğum ve Kadın Sağlığı Merkezi, bölgenin en çok tercih edilen merkezi olma hedefiyle 24 saat kadın doğum uzmanlarıyla hizmettedir. Jinekolojik tüm cerrahi ameliyatların yapılabildiği merkezde minimal invaziv cerrahinin modern yöntemleri kullanılmaktadır. Doğumhane, travay odası, girişim odası, doğumhane ile aynı katta bulunan ameliyathaneler ve yeni doğan yoğun bakım ünitesi yüksek teknoloji ürünü tıbbi ekipmanlarla donatılmıştır. Yeni doğan yoğun bakım ünitesi, 2-3 bebeğe bir hemşire bakımının verildiği, 24 saat yeni doğan yoğun bakım uzmanı öğretim üyelerinin tedavi güvencesinde bebeklerin gereksinimi olan devamlı bakım ve yoğun bakım olanakları sağlanmaktadır. Kardiyoloji bölümünde hipertansiyon ve kardiyovasküler risk değerlendirmesi, noninvazif kardiyoloji, EKG, Doppler ekokardiyografi laboratuvarı, aritmi izleme laboratuvarı, ambulatuar kan basıncı izleme laboratuvarı, stres testi, pacemaker takibi, kardiyovasküler bilgisayarlı tomografi ve multislice BT donanımıyla tüm kalp hastalıklarının takip, teşhis ve tedavisi başarıyla gerçekleştirilmektedir. Etika İncirli Hastanesi Gastroenteroloji Kliniğinde modern tıbbın uyguladığı tüm tanısal ve tedavi edici gastroenterolojik işlemler başarıyla uygulanmaktadır. Tıpta çığır açan 64 kesit bilgisayarlı tomografi, MR, mamografi, Doppler ultrason cihazlarıyla prostat, karaciğer, pankreas, akciğer, böbrek gibi organlardan veya bunların dışındaki tümöral oluşumlardan ultrason veya tomografi eşliğinde gerekli biyopsiler alınabilmekte ve perkutan nefrostomi, biliyer drenaj, istenmeyen dokulara ablasyon işlemleri yapılabilmektedir. Ortopedi ve travmatoloji, tıp biliminin hızlı gelişme gösteren en geniş dallarından biridir. Düşme, trafik kazaları gibi sebeplerle ortaya çıkabilecek olan kırık ve çıkık gibi ortopedik yaralanmalarda 24 saat hizmet veriyor, gerekli tedaviyi modern poliklinik ve ameliyathane şartlarında en kısa sürede gerçekleştiriyoruz. Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Merkezi, kas iskelet sistemi hastalıklarının tanı ve tedavisinde, uzman kadro ve ileri teknolojiye sahip fizik tedavi ve rehabilitasyon cihazlarıyla hastalarına yüksek standartlarda hizmet vermekte, uygulayacağı yeniliklerle alanında öncü olmayı hedeflemektedir. Etika İncirli Hastanesi, nöroloji, nöroşirurji, iç hastalıkları, endokrin diyabet ve metabolizma hastalıkları, genel cerrahi, çocuk hastalıkları, kulak burun boğaz, üroloji, estetik, dermatoloji, diş hastalıkları, göz hastalıkları ve klinik laboratuvarlarıyla da hizmet vermektedir. SSK, Bağkur, emekli sandığına tabi olanlar ve devlet memurlarının tedavileri anlaşmalı branşlarda yapılmaktadır.
Etika İncirli Hastanesi, deneyimli uzman kadrosu, üstün teknolojik donanımları ve koşulsuz hasta memnuniyetine dönük hizmetleriyle ve önce sağlık sloganıyla sağlığınız ve yaşam kaliteniz için çalışmaktadır. Etika İncirli Hastanesi.